Selam herkese. Bugün bayram. Biz de bayramlaşmaya çıktık. Buralarda kimsemiz olmadığı için size geldik. Kabul ederseniz bayramınızı kutlamaya geldik. Deniz, annesi, ben yollardayız. Bayram gezmelerindeyiz. Bayramınızı kutlarız. Sevdiklerinizle birlikte nice bayramlara erişmeniz dileğiyle Kurban Bayramınız mübarek olsun. Değil mi Deniz?
İyi bayramlar.
Teşekkürler. Deniz, bay bay.
Bay bay.
Alkış, bravo Deniz'e. Deniz'le birlikte gittik yeni evimize. Yeni evimizin anahtarlarını teslim aldık. Şimdi eski evimize gidiyoruz. Böyle yeşillik, orman içinden, köy yollarından gidiyoruz.
Dağlara dönüyoruz.
<laughs> Evet, dağlara geri dönüyoruz. Bugün bayram dolayısıyla böyle bir video yapayım. Hem de dedim taşınmamızı bir anlatayım istedim. Taşınıyoruz artık yavaş yavaş. 28 Haziran oldu bugün. 1 Temmuz'da yeni evimizde olacağız artık. Yani ya da 2 Temmuz'da diyebiliriz. Çünkü 1 Temmuz'da taşınacağız. 2 Temmuz'da da hala taşınmamız devam edecek. Anahtarımızı aldık artık. Alışverişimizi yaptık. Taşınmayla ilgili baya baya bir şeyler hallettik. Şimdi evde biraz toparladığımız eşyalar vardı. Ben onları götüreceğim. Biraz da Magdalena ile Deniz evde toplamaya devam edecekler. Hafta sonu, yani şimdi bugün ne bugün? Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 4 gün boyunca taşınacağız. Yavaş yavaş bu arabayla taşıyacağım. Bir de büyük arabamız var. Onu da kiraladık, büyük arabayı. Ama onu cumartesi günü alıp pazar günü sadece bir kere veya iki kere çok büyük eşyaları onunla taşıyacağım. Onun dışındakileri bununla taşıyacağım. Şimdi eve gidiyoruz. Böyle ormanlık bir yoldan eski evimize gidiyoruz. Eşyaları alacağız. Alacağım ben. Bir iki sefer yaparım bugün. Farklı konularda videolar bekleyenler var. Sıla yolu ile ilgili videolar bekleyenler var. Sıla yolu da başladı. İzin sezonu açıldı. Sıla yolu da başladı. Diğer videoları da bir yandan hazırlıyorum. Bir yandan uzun yol videosunu hazırlıyorum. Bir yandan kısa videoları, önemli konularda kısa videoları hazırlıyorum. Bir yandan da bunu anlatmam gerekiyor. Bu taşınmamızı anlatmam gerekiyor. Taşınmamız da bunlarla ilgili. Çünkü birçok kişi nerede kaldı video, niye geç kaldı video, işte şu konuda video, bu konuda video diyor ama işte arka planda bu şekilde çalışıyoruz. Hem bayram yapmaya çalışıyoruz, hem ev toplamaya çalışıyoruz, hem yeni evi hazırlamaya çalışıyoruz. Taşınacağız. Bir yandan da hayatımız devam ediyor. Hala çalışmaya devam ediyoruz. O yüzden gecikiyor videolar. Kusura bakmayın. Ama yeni evimiz, şimdi yeni taşındığımız adresimiz Türkiye'ye bir yarım saat daha yakın olacak.
Bundan sonra Sıla yoluna çıktığımız zaman yarım saat daha önce varacağız nasip olursa yolculuklarımızda. Yarım saat kazanmış olacağız yeni adresimizden. Kanaldaki canlı yayınları izleyenler bu arka planı bilirler ama arka planda bir şey kalmadı. Son zamanlarda canlı yayın yapamadığımın sebebi işte bu. Eşyaları buraya yığdık arka tarafıma. Rafları boşalttık. Bu tarafta da yine bu şekilde eşyalarımızı yığdık. Bunlar yavaş yavaş taşınacak hepsi. Canlı yayınların arka planı bu şekildeydi. Ve benim de masam buradaydı. Bu şekilde. Şimdi bayağı bir eşyalar karma karışık. Üstünde böyle atıverdim her şeyi. Artık niye canlı yayın yapmıyorsun diyenlere işte cevabı da bu. Canlı yayın yapamıyorum çünkü burada yer yok artık bana. Bu kadar daraldı ama birkaç gün içinde bunların hepsini ben taşırım buradan. Ve önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren artık yeni evimizde kurarız düzenimizi yavaş yavaş. Odada eşyalardan bize de yer kalsın, birazcık hareket alanı kalsın diye buraya da eşya doldurduk. Burada benim lastikler de var. Bu lastikler de oteldeydi, lastik oteldeydi. Onları da aldım şimdi artık taşınıyoruz diye. Buraya da eşyaları yığdık. Bunlar hepsi taşınacak. Diğer odalarda da var eşyalar. Ben şimdi yavaş yavaş buradan başlayayım eşyaları taşımaya. İlk yüklemeyi yaptım. Lidl'dan da kahvemi aldım. Çünkü yaklaşık 45 dakika kadar yolum var. 45-50 kilometre mesafeye gideceğiz. Aynı Sıla yolunda olduğu gibi. Buradan kahvemi alıp yola çıkıyordum. Yarım saat sonra içeri girmem gerekiyor. Oradan devam etseydik Türkiye'ye giderdik ama bu seferlik biraz yaklaşmış oluyoruz sadece. Bundan sonraki yolculuklarımıza yarım saat önceden başlamış olacağız. Arabayı bayağı yükledim, dolmayacak sandım ya. Dolmayacak sandım ama bayağı bayağı kutu aldı. Bakalım indirdiğimiz zaman göreceğiz ne kadar aldığını. İlk şimdi indirdiğim zaman ne kadar kutu almış, ne kadar eşya taşıyabilmişiz hepsini göreceğiz. 35 dakikada geldik. Şimdi arabayı indireyim. Ondan sonra bir tur daha yaparız. İlk arabayı indirdik. Şimdi bu kadar eşya aldı burası. Bir araba bu kadar eşya aldı yani. Bir arabada anca bu kadar getirebildim. Eşim özellikle tembihledi. Ayrı ayrı koy dedi. Hepsinin üstüne yazdım dedi. Salon eşyalarını buraya koydum. Yatak odası eşyalarını buraya koydum. Mutfak eşyalarını buraya koydum. Bu şekilde ayrı ayrı yerleştirdim. Sabah anahtarı almaya geldiğimiz zaman temizlik malzemeleri getirmiştik. Onları buraya koyduk. Anahtarı aldıktan sonra gittik alışveriş yaptık biraz. Işık aldık. Boya aldık. İşte malzemeler aldık. Eşyalar aldık. Bunları kullanacağız. Öyle yeni kornişler aldık. Perdeler alacağız.
Buraya da mutfak yapacağız. Bu şekilde bir mutfağımız olacak. Mobilyasını seçtik. Onu da kendimiz yapacağız yavaş yavaş. Bunları yüklemek bir 20-25 dakika sürdü. İndirmek de o kadar sürdü. Buraya gelmek de bir 35 dakika sürdü. Yaklaşık 1,5 saatte bunlar buraya geldi. Şimdi bir araba daha doldurup geleyim ben bir. Deniz'le birlikte ikinci arabayı da yükledik. Az bir şey kaldı artık burada. Burada birkaç kutu kaldı. Orada birkaç kutu kaldı. Bunları da yarına kaldı artık. Burada lastikler var. Bu kutularla birlikte lastikleri de yarın götürürüm. Bu koltuğu da parçalayacağım yarın. Parça parça bunu da götürebilirim. Yani parçaladıktan sonra bunu da bir araba götürebilirim. İkinci arabayı da buraya indirdik. Bu kadar oldu eşyamız. İkinci arabada gelen eşya da bu kadar. Birkaç parça da kutu vardı. Onları da buraya diğerlerinin yanına ekledim şimdi. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi bu videoyu editleyeceğim. Ondan sonra yola çıkacağım. Eve gideceğim. Eve gidene kadar video olur. Videoyu eve vardıktan sonra yüklerim artık bu videoyu. Işıklar falan da böyle bırakmışlar burayı. Aldık ışıklar ama onları da matkabımı getirmemişim. Matkap kaldı öbür evde. Çünkü daha mobilyaları sökeceğim orada. O yüzden orada lazım o matkap. Şimdilik dursun, ışıklar lazım değil zaten. Cuma cumartesi ışıkları da takarım. Buraya kadar izleyenler belirtirlerse memnun olurum. Buraya kadar izleyenler biliyorlar artık neden videolar geç geliyor, neden az video geliyor diye Sıla yoluyla ilgili. Bundan dolayı işte bayağı bir koşturmaca içindeyim. Terledim ama tek başıma bunları yapmaya çalışıyorum. Eşim toplamış, ben taşıyorum. Burada da aynı şekilde bırakıyorum. Eşim yine eve yerleştirecek, yeni evimize yerleştirecek bütün eşyaları. Mobilyaları sökeceğim, mobilyaları da taşıyacağım ama onları büyük araba kiraladım bir tane. Hafta sonu alabiliyorum arabayı. Cumartesi akşama alacağım. Pazar günü büyük eşyaları getireceğim. İşte buzdolabı var, çamaşır makinesi var, yatak var, elbise dolapları var büyük. Onları getireceğim. Yarın sabah saat 7'de işbaşı yapacağım. Akşam 5'e kadar çalışıyorum. Akşam 5'te işten çıktıktan sonra yine bir kere daha doldururum arabayı, getiririm buraya. Ondan sonra da artık cuma gününe kalır. Cuma günü çalışmıyordum ama yine çalışacağım galiba. Sabahtan çalışırsam öğleye kadar. Öğleden sonra yine kalanları hepsini getiririm. Hafta sonuna pek bir şey kalmaz. Cumartesi günü burayı ayarlarız artık. Ve pazar günü de büyük parçaları getirdikten sonra pazartesiden itibaren artık burada ikamet etmeye başlayacağız. Her şeyimiz hazır, her şeyimiz tamam. Sadece eşyaları buraya getirip ışıklarımızı bağlayıp yaşamak kalıyor. Ha bir de burada kartonların olduğu yere yeni televizyon ünitesi gelecek. Bir tane dolap gelecek şuraya, şu köşeye.
Bu köşeye bir dolap gelecek. Sonra buraya koltuğu işte söküp getireceğim. Buraları daha sonra montajını yapacağız. O yeni yeni bir dolap gelecek buraya. Televizyon ünitesi yeni alacağız. Buraya gelecek olan dolap yeni. Deniz'in odasına yeni eşyalar alacağız. Mobilyalar alacağız. Onların da montajını yine kendim yapacağım. Bir de mutfak alacağız. Mutfağı da yine kendim montajını yapacağım. Bütün malzemeleri aldık. Bu duvar boyanacak. Sadece şu duvar ve bu karşımdaki duvar. İki duvarı boyayacağız. Bir de Deniz'in odasını boyayacağız. Şu anda burası yani dört dörtlük teslim ettiler. Her şeyiyle yenilediler evi. Banyosu, pencereleri, yerleri, ıslak zemin, her şeyini sıfırladılar. Öyle verdiler bize, teslim ettiler. Bugün teslim aldık. Öteki evi de pazar günü onun da teslimini yapacağız. Orada da bakalım eksiğimiz var mı yok mu onu da göreceğiz. Teslimatını yaptıktan sonra artık oradan ayrılmış olacağız. Titisee Neustadt macerası bitmiş olacak. Almanya'nın içinde göç etmiş olacağız. Almanya'dan Almanya'ya göç olacak bu şekilde. Umarım daha iyi olur burada. Bu tarafta daha iyi olur umarım. Yolumuz kısalacak. Türkiye'ye yolumuz kısalacak. Bundan sonra daha sık gider geliriz. Bu arada işte ben bu evi taşırken eksik videolar, az videolar geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Birkaç gün idare edelim. Ondan sonrasında zaten tam gaz devam edeceğiz videolara, Sıla yoluna. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler ama yine yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Bakalım kimler buraya kadar izlemişler. Kimler merak ediyorlar Mehmet ne yapıyor videoları yapmazken, Sıla Yolu videoları yapmazken ne yapıyor, kimler merak ediyor? Ben de merak ediyorum. O yüzden yazarsanız memnun olurum. Başka bir videoda, başka bir yerde, başka bir zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.